Merhabalar arkadaşlar. Türkçe'de bugün sıfatları işleyeceğim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şimdi hemen dersimize başlayalım arkadaşlar, vakit kaybetmeden. Sıfat neydi? Sıfat, renk, durum, miktar, sıra bildiren cümlelere sıfat denir. Renk, bir daha bakalım. Sıfat, renk, durum, miktar, sıra bildiren cümlelere sıfat denir. O, o kırmızı formayı giydi. O kırmızı formayı giydi. Burada kırmızı ne olur arkadaşlar? Kırmızı renk bildirdiği için sıfat olur. Yine sıfat, yine sıfat, yine sıfat. Ali dün akşam Ankara'ya gitti. Dün akşam ne bildirir burada? Durum bildirir. Durum eşittir sıfat. Yani yine sıfat, yine sıfat. Şimdi arkadaşlar Ece ile Su birinci sırada oturuyor. Sıra, sıra zarfı bildirenler de sıfat oluyor. Yani burada sıfat diyoruz arkadaşlar. Kağıt bayağı bir yıprandı arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim. O pembeyi, o kırmızıyı seviyor. Burada o pembeyi, kırmızı iki tane sıfat olduğu için bir sıfat olması gerekiyor arkadaşlar. Bir sıfat olması gerektiği için bu ne sıfat ne de düzgün cümle diyorum ben. Düzgün cümle değil. Fenerbahçe dün Beşiktaş'ı yendi. Burada dün neydi? Dün, dün durum olur. Durum da eşittir sıfat. Şimdi sıfatlar iki gruba ayrılıyor. Burası asıl olan önemli bölümümüze, bölümümüze geçtik arkadaşlar. Şimdi hemenden A grubunu işleyelim. A grubu niteleme sıfatı. Yani diğer adıyla ünvan grubu. B grubu, B grubu belirtme sıfatı. İlkten belirtme sıfatıyla açılır. Belirtme sıfatının, sıfatının dört ayrı başlığı var. Sayı sıfatı, işaret sıfatı, belgisiz sıfat, soru sıfatı. Bugün sadece A grubunu işleyeceğim. Niteleme sıfatı neymiş? Hemenden bir tanımıyla güzelden bir giriş yapalım. Niteleme sıfatı arkadaşlarım, ee, niteleme sıfatları varlıkları niteleyen, yani varlıkların nasıl olduklarını gösteren sıfatlardır. Şimdi bir daha bakalım. Niteleme sıfatları varlıkları niteleyen, yani varlıkların nasıl olduklarını gösteren sıfatlardır. Yakışıklı adam. Yakışıklı adam da yakışıklı ne olur? Niteleme sıfatı. Nasıl adam sorusunu soralım bir öncelikle. Nasıl adam? Yakışıklı adam. Yakışıklı burada niteleme olur arkadaşlar. Adam ne olur? İsim olarak kalır. İsme nasıl sorusu sorduğunda niteleme sıfatının önü çıkıyor yani arkadaşlar. İsterseniz istediğiniz cümlede de deneyebilirsiniz. Ben burada örnekler üzerinden gösteriyorum. Sarı Sarı kırmızı forma. Nasıl forma sorusunu soralım hemen. Na- nasıl forma? Sarı kırmızı forma. Forma burada isim olarak kalır. Sarı kırmızı niteleme sıfatı olarak kalır. Niteleme sıfatı yazalım. Yağmurlu hava. Nasıl hava sorusunu sorduğumuzda yağmurlu niteleme sıfatı oluyor. Havada isim olarak kalıyor. B grubunu yarın anlatacağım arkadaşlar. Emeğe karşı like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler. Görüşürüz. Herkese kolay gelsin.